Selam, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü açılımda nedense içimden şu soru çok yükseldi. Kolektif adına şu soruyu sormaya niyet ediyorum. Diyorum ki, aklımızdaki, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle hikayeniz tamamen bitti mi? Yoksa hala yaşanması gereken durumlar, alınması gereken dersler, varılması gereken noktalar hala var mı? Varsa bunlar nelerdir? Evet, öncelikle soralım. Bağlantı bitti mi diyorum. Joker kartı dönüyor. Yani bu da bir ilginç oldu şu an. <laughs> Evet, evet, en doğru cevabı almaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiyle, aklındaki kişiyle hikayen şu an ne durumda? Bitti mi? Yoksa hala devam eden bir süreç içerisinde misin? Mahkeme kartı geldi. Aklındaki kişiyle şu an bağlantın ne durumda? Aklındaki kişiyle şu an bağlantın ne durumda? Bir kart daha istiyorum. Aklındaki kişiyle şu an bağlantın ne durumda? Müziğim kapanmasın ya. Bir saniye. Aklındaki kişiyle bağlantın. Şunu almak istedim çok. Hmm. Evet. Şimdi. Evet. Aklındaki kişiyle bağlantın ne durumda diye sorduk. İlk kart. Mahkeme kartı. Bağlantı henüz bitmemiş. Şöyle ilerliyor bağlantı. Bu bağlantı her iki tarafa da farklı uyanışlar yaşatıyor. Her iki tarafı da farklı noktalarda ve farklı boyutlarda bir, nasıl diyeyim size? Nedense şöyle söylemek geliyor içimden.
Hani bir konuyla alakalı bir şey yapamayız ve aşırı çaresiz hissederiz ve o noktada Allah'a dua etmekten başka, işte meleklerden yardım dilemekten başka hiçbir çaremiz kalmaz ya. Yani bunu şey anlamında söylemiyorum. Tabii ki çare her zaman Allah'tır ama hani en kötü anımızda hep böyle bir sığınırız gibi bir durum olur ya. Keşke öyle olmasa tabii. Bu bağlantıda sanki şu an öyle bir süreçten geçiliyor. Yani taraflar bir şeyleri dünya düzleminde çözemedikleri için, dünya üzerinde bir şeyleri var edemedikleri için ve istedikleri yani istedikleri noktada değiller. Belki yan yana değiller, belki yan yana geliyorlar ama anlaşamıyorlar, anlaşamadıklarını düşünüyorlar ama arada bir bağ olduğunun farkındalar vesaire. Bu bağ karşı, karşılıklı olarak iki tarafa da kendilerinden başka bir şeye sığınma ihtiyacı hissettirdiği bir noktada. Yani ilahi olana uyanma evresi diyebiliriz buna. Şu an bağlantı bu noktada. Aynı zamanda bu var olan durum, bu uyanış, bu oraya ulaşma ihtiyacı, işte bu gökyüzüne el açıp belki dua etme, yardım isteme, farklı güçlerden, başka boyutlardan yardım isteme, o boyutların var olduğuna belki e, inanç boyutunda eksikse bireyler, inanç konusunda yükselme durumları e, bir e, yüksek bir e, enerji yaratıyor. Ve bir şeyler yapma, bir şeylere adım atma, bir şeyler için harekete geçme. Tutku duyduk, yani o, o tutkuyla birlikte bir hareket etme ihtiyacı yaratıyor bu durum. Çünkü çok yüksek ve çok ilahi bir enerji alındığı için e, karşılıklı olarak bu bağlantı adına bir şeyler yapma ihtiyacı, harekete geçme, bir şeylerin filizlenmesi, artık bir şeylerin karşılığının olması ihtiyacı. Evet. Ee, şöyle bir şey de olabilir. Bağlantının bundan sonraki evresinde işte bağlantının daha çok görünür olması ihtiyacı. Bağlantıyla alakalı bunu belki insanlara duyurma ihtiyacı yani. Hani böyle şey, görünür olmak, görünür olmaktan çekinmemek ihtiyacı.
Fakat gel gelelim ki bütün bu durumlar her ne kadar olsa da içsel bir kaos süreci de hakim. Ee, bu kartı hep şey diye böyle yorumlayasım geliyor. İnsanın kendi içindeki benlikleriyle çatışması. Hani içimizde olan bütün o duygu, düşünce, hani hepsi bize ait ama istemediğimiz yönlerimiz de bize ait ya. Bunlarla çatışması, bunlarla kaos halinde olması. Hala bir şeyleri iki taraflı bir sorgulama evresinde olduğundan bahsediyor bağlantının. Özetleyecek olursam, bağlantı ilahi bir boyuta açılan bir kapı gibi şu an. Bu enerji bir eylem, bir e, tutku, bir istek, bir amaç için çabalama ihtiyacı yaratıyor. Ama şu an hala bir kaos, sorgulama halinde. Peki. Bağlantı şu an bu evredeymiş. Peki. Demek ki hala bir şeyler bitmedi. Demek ki hala e, devam ediyor. Bu süreçte karşılıklı olarak bağlantının iki tarafa da anlatmaya çalıştığı şey. Bu süreçte karşılıklı olarak bağlantının iki tarafa da anlatmaya çalıştığı şey. İki tarafa da anlatmaya çalıştığı şey nedir? Çok ilginç bir şekilde sol sırt tarafıma bir ağrı girdi şu an. Bilmiyorum bu ağrıyı hisseden var mı? Böyle şey, garip bir ağrı girdi, neyse. Bu bağlantının anlatmaya çalıştığı şey bu süreç içerisinde. Arkadaşlar şimdi şöyle. Burada ben direkt net olarak şöyle bir cevap alıyorum. Bu bağlantının sıfırdan başlama ihtimali, potansiyeli çok yüksek. Ama bu bağlantı için öncelikle bir sessizlik döneminin, sezgisel bir süreç döneminin, manevi bir e, içe dönüş döneminin geçmesi gerekiyor. Çünkü anladığım kadarıyla bağlantı bu ana kadar hep değnek şövalyesi, yani anlık yükselmeler, anlık tutkular, anlık haz odaklı durumlar olarak ele alınmış ve bu şekilde var olunmuş belki bu bağlantının içerisinde. Ama şu an diyor ki Azize, derin bir sessizlik, sezgisel algılayış, kişilerin daha çok dişil tarafını açığa çıkarıp o dişil yönü üzerinden harekete geçmesi. Sağlıklı bir dişil enerjiden bahsediyorum. Daha pasif, olayları gözlemleyen, yeni başlangıçlara açık ama daha öncesinde gözlem yapan, kendisinin aydınlık ve karanlık taraflarını kabul etmiş, bilgelik yolunda ilerleyen bir süreç olması gerektiği anlatıldı şu an. Eğer bu takdirde ilerlenebilirse karşılıklı olarak Joker kartıyla birlikte bu ilişkide sıfırdan ama yeni bir doğum. Yeni bir doğum nasıl olur? Yani yepyeni bir doğum, yeni bir insan, yeni bir ruh. Da başka hiçbir şeye benzer. Yani yeni bir parmak izi, öyle söyleyeyim size. Başka hiçbir şeye benzemeyen, geçmiştekine benzemeyen bir durum açığa çıkabilir dedi. Ama şu an bu sürecin yaşanması gerektiğini söyledi bize kartlar. Peki o zaman şöyle soralım. Bu azize sürecini, bu sessizlik, sezgisel algılayış, içe dönüş sürecini başarıyla atlatırsak, bizi bekleyen olasılıklar nelerdir? Bu süreci başarıyla atlatırsak bizi bekleyen olası ihtimaller çok geldi ya. Olası ihtimaller nelerdir? Kılıçası büyücü kartlar görünüyor mu bu arada? Bir saniye. Şöyle yapayım. Hadi alalım ya. Şu biraz olayı bozdu ama. Yani şöyle ifade edebilirim arkadaşlar. Ben direkt şöyle bir şey geldi. Şu dört karta bakınca şöyle bir senaryo geldi benim aklıma. Eğer bu süreci sağlıklı bir şekilde yaşayabilirse iki tarafta, burada yaşanacak potansiyeller evet kesinlikle çok yüksek. Kararlı olunacak. Ee, O yolda kararlı bir şekilde ilerlenecek ve büyücü kartıyla birlikte daha önce sanki açığa çıkmamış bütün potansiyeller açığa çıkacak ve e, ayakları yere sağlam basan bir biçimde, bir ciddiyetle, bir istikrarla, bir bilgelikle. Çünkü şöyle bir şey, evet şöyle bir şey. Şimdi kılıç asıyla açtık ya. Kılıç üçlüsü. Daha önce kılıç şöyle bir senaryo akıyor bana. Kılıç sanki ucu keskin kelimeler, cümleler, bir hamleler, bir şeyler yani. Ve e, taraflar elindeki bu gücü öncesinde yaralayan bir silah olarak kullanmışlar. Ve süreç onlara bunun aslında çok büyük bir güç olduğunu ama bunu yaralayan bir biçimde değil, bir şeyleri var eden, bir şeyleri belki yoktan var edebilen, yani tövbe haşa o anlamda demiyorum ama büyücü kartının manifest gücünden bahsediyorum. Ee, zihinsel düşüncenin, kelimelerin gücünün farkına vararak bunu artık bu noktaya evrilterek bu kılıçları kullanma ihtiyacı. Artık kılıç üçlüsü değil gibi algıladım ben ama gene de soracağım. Bu kılıç üçlüsü niye geldi? Rumi'ye soralım. Bu kılıç üçlüsü neden geldi? Gelecek, olası gelecek kartında bu kılıç üçlüsü. Bu kılıç üçlüsü iki tane geldi. Tek kart istiyorum. Aa, kılıçların beşlisi attı kendine. Sen fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. E tamam, burada bir bıçaklanma söz konusu zaten. Evet, bunu anladık. Ama bu gelecekte neden geldi yani? Gelecekte böyle bir ihtimal olduğu için mi? Yani aslında burada aktarılmak istenen mesaj şu gibi. Gelecekte işte dediğim gibi taraflar artık o e, dengeyi e, kurmayı öğrendikleri için bireysel olarak kendilerinden ettikleri fedakarlık alma verme dengesi daha sağlıklı bir noktada olması gerekiyor. Bir uyarı olarak mı geldi yani bu bize şu an? Ben öyle algıladım ama hani fedakar olanı bıçaklayan, hani kendini göz ardı etme. Önce sensin önemli olan gibi bir mesaj mı?
Ruh ve yaşam birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. Kupaların altılısı. Vallahi arkadaşlar, ben buradan direkt geçmişle alakalı bir şey alıyorum. Bu şu da olabilir. Geçmişte yaşanan olumsuz durumları tekrar gündeme getirme durumu söz konusu olacak olabilir. Bu tarafların canını yakacak, kalbini kıracak olabilir. Şimdi burayı irdelediğimiz için bu cevapları aldık. Yani burada tarot belki bununla alakalı uyarı sağlıyor da olabilir. Ruh ve yaşam, ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar. Özü sonsuz ruhtur. Yani yaşam, ölüm değil, yaşam. Teklik değil, birlik. Sen ben değil, bizlik. Sınırlı bir şey değil, sonsuz bir şey. Bakın, burada da sonsuzluk işareti var zaten. Ve birlik. Kılıç ası, yani kılıç birlisi. Ve yukarıyı gösteren iki figür. Biraz ucu açık oldu. <laughs> Olsun. Bazı şeyler bazen böyle ucu açık kalabilir bence. Düşünmek adına yararlı olabilir diye düşünüyorum. Açılım bu kadardı. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Umarım, umarım e, yarar sağlayabilmişimdir sizin için. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.